Şimdi ekrana bir prens ve prensesi getiriyoruz.
Çok çok seviyorum.
Çırakoğlu ailesinin güzeller güzeli kızı Aysu ile Namsoy ailesinin yakışıklı oğlu Osman evliliğe giden yolda nişanlanarak ilk adımlarını attılar.
Ellerim seni seviyorum bu gece, ah, gir kollarıma.
Bir kraliçe kadar güzel gelin Aysu gönlünü Osman'a kaptırınca çift geçtiğimiz günlerde Girne'deki bir restoranda rüya gibi bir nişan töreniyle birlikteliklerini yüzük takarak resmileştirdiler.
Bu gece öp beni.
Gecede Çırakoğlu ve Namsoy aileleri büyük bir mutluluk yaşadı. Yüzlerinden gülücük hiç eksik olmayan bu çiftimiz salona girer girmez o enerjiyi konuklara verdiler.
Alkışlarınıza kesiyoruz.
Kurdele alkışlarla kesildi ve ilk dans yapıldı.
Büyük bir alkışla
Çiftin büyüleyici dansının ardından hareket başladı ve eller yine havada. Konuklar çifti yalnız bırakmadı, sahne bir anda doldu. Kaldırılan kadehlerin ardından yine dans edildi, tüm çiftler sahneye çıktı. Bir prenses kadar güzel olan gelinimizin babası Hüseyin Çırakoğlu, gecede şüphesiz en büyük mutluluğu yaşayanlar arasındaydı.
Üstümde kaybettim sandım seni.
Birbirinden güzel kızlar pisti renklendirdi.
Salla Özgür, salla. Allah Allah.
Yapılan danslar da görülmeye değerdi.
Haydi.
Yalnızca bak bana.
Bana bakın, bana bakın.
Gözlerim söyler nasıl olsa.
Buraya bakın.
Her gün akşamında seni çok çok seviyorum. Gece
Pasta kesildi, şampanyalar patlatıldı.
bu gece
Başın eksik, yatağımda kokun.
Sonrasında gelen romantik bir şarkı ve dans. Çiftimize Allah tamamını erdirsin diyor ve bir ömür boyu mutluluklar diliyoruz.
Love can touch us one time and last for a lifetime and never let go till
Gece tüm hızı ve coşkusuyla devam etti. Aysu ile Osman gecede bol bol göbek attı, ailesi ve yakın dostları da gönüllerince eğlendi.
Çilek gözlü bir yarimsin, nazlı bir yarsın. Mavi dalgalar boyunca sen uzanırsın.
Damat Osman Namsoy'un babası Lapta Belediye Başkanı Fuat Namsoy gecede bu kez genç çiftin mutluluğu için eğlendi.
Boşandır kocan. Hadi beni yandan, seviyorum seni candan.
Anne Fatoş Çırakoğlu ise gecede eğlenmeyi en çok hak eden isimlerden biriydi.
Ve bu muhteşem nişan töreni samimi bir ortamda başladı ve yine aynı güzellikte sona erdi.
Ne zaman sarhoş oluyor, kaldıramıyorum kolları.
Paparazzi.